Evet. Ne yapalım arkadaş? Acıktık da kendime şey yapacağım. Ee, iki tane iki tane saç böreği yapacağım. İki tane yeter. Evet. Tabii acemi biriyim. Acemiyim ama şimdi yapmadan insan bunu nasıl öğrenir ya? Bir de ta çocukluktan beri şey, saç böreği. Bizde katmer diyorlar Kürtçe'de de. Gerçi Türkler de katmer diyor da. Katmer diyorlar da. Evet, hadi bismillah. Biz de boğaza biraz düşkün gibiyiz ya. Hamur da fena değil. Evet. Ya geçenlerde şeye baktım. Döküm tavalara baktım. Ya fiyatı yani bin yedi yüz şey yedi yüz elli liradan e, bin beş yüz liraya kadar döküm tava var. Yani börek mörek falan şu bu yapmak için. Ya sonra baktım bizim sobanın kapağı da şey döküm. Evet, tencere ya da tava gibi değil ama sonuçta döküm yani. Ve gerçekten tabii sizi bilmem ama ben dedim ki Biz tavada yapalım. Şey, e, sobanın şeyinde yapalım. Madem döküm tavamız yok ama döküm kapaklı sobamız var. Altında ateş de var. E, ay, evet biraz acemilik de var. Ama Allah'ın izniyle bunu yavaş yavaş yapacağız. Bu kadar yeter. Bizim börek şey olacak ya. Neydi onun adı? Ispanaklı, peynirli, patatesli. İki tane. Yeter. İki tane adet olarak az olabilir ama tabii peynir hem yağlı tulum hem de küflü peynir karışımı. Hadi bismillah. Evet. Sobanın üstüne koyduk. Bu şekilde pişireceğiz. Yalnız tabii ben akşam geldiğim zaman e, önce sobayı yaktık. Sobanın üzerinde biraz su ısıttık. Suyla hamuru yaptık. E, tabii bu sobanın ateşinin de harının gitmesi lazım. Bir saat kadar da onu bekledik. Velhasıl sanırım pişti. Evet.
Bu da böyle. Annem tereyağı vermişti. Sağ olsun. Gerçi o beni pek beğenmez ama onu kim beğensin? Ya annem diyor katmer yapma diyor. Evde saç böreği falan. Ortalığı batırırsın. Ortalığı bilmem şöyle edersin. Yapamazsın, edemezsin. Evet. Ya git çarşıda bir tane ye diyor. Ben gecenin bu saatinde köyde çarşıyı nereden bulacağım? Arkadaşlar bunun yağı şey yapar da biz bunu bir tabağa alalım ki tabakta daha şey olur. Yağladığımız zaman yağ hiç olmasa tabakta kalır. Ama biz tutar da tahtanın üstünde yağlarsak, yağlayınca yağ tahtaya dökülüyor. Yani annem e, biraz haklı çıkabilir bu konuda. Şimdi bir de ikincisine başlayalım. Biri yaptık.
Biz acaba fazla unlu mu yapıyoruz ki? Ama fazla unlu da yani un da yapmasak yapışıyor merdaneye. Ne yapalım arkadaş? Kimse yok. Mecbur kendi işimizi kendimiz görüyoruz. Evet. E tabi yani çok da biçimli olmadı.